Ya Sincap tekrar gelmiş ya amına koyayım.
Ne oluyor? Değerli arkadaşlar, şu anda son dakika haberlerine göre Ebetubul Mert 7 yaşındaki hayallerini kağıda yazdığını açıkladı. Haberin detaylarıyla birazdan hep beraber stüdyoda olacağız. Rakı Live mağdurları tek tek bağlanıp mağdurluklarını anlatıyorlar. Ben buna var ya bak, ben sana bir şey söyleyeyim, ben buna iki gece güldüm ya. Hakkını helal et.
Tamam.
TR Twitch ilk üçe gireceğim. <laughs> Türkiye'nin sayılı YouTuber'larından olacağım. <laughs> Bu ne biliyor musun? Bak bak. <laughs> Mutlu Ayakları anaokulundan. <laughs> Bak bak, sana başaramazlar diyen olmamıştır. Biz diyelim, sen bir yarım gün başarırsan bizi göt edersin. Başaramazsın.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir, Los Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Ha, beslenme çantası işte.
Onu besin alıyorlar ne demek?
Besin kanka, onlara besin deniyor ya.
Ya of ya. Of, bu vlog çıkmasın. <laughs> Bu vlog çıkmasın.
Lan sus lan rengeyi.
Rengeyi ne alaka? Kardan da.
Benim tostum nasıldı?
Bu vlog çıkmasın ne olursunuz. Benim çok kötü anlarım var o karlı yerlerde.
Ay hatırladım hatırladım, domatesli kaşarlı tost.
Ama bak burası.
Lan salak, hatırladım lan.
Ay falan yapıyor.
Lanet olsun. Vallahi unutmadım ya. Çok güzeldi. O tost var ya. O tostun adını biliyor musun bu arada? Senin tostuna bir isim buldum ben.
Ne buldun?
<laughs> Eski yengem tost. Abla iki tane eski yengem var. Oh man. What the fuck?
Bulmuyorum ya.
Sen gene karınla mı konuşuyorsun?
Ahmet annenle konuşuyorum. <laughs> Ahmet al annen.
Sen aradın diye mi yayın gitti anne?
Gerçekten bro moment ya.
Alo.
Bro.
Lan ulaşamazsın ya. Rahatsız etmeyin aldım. Ya aradın bölündü işte anne yayın.
Bir şey yap dediler de bana.
Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey.
Kanka sikecekler belamızı valla.
Ben yoktum.
Kanka chat yaptırdı valla. Bütün kaba chat'im bu arada. Benim alakam yok.
Çok sevdiğim bir çikolatayı üreten markanın sahibi belki gece ahırlara girip at sikiyordur.
Hayır! Hayır!
Nasıl ya?
Üreten kişi at.
O ne amına koyayım?
O monitör ne lan?
Kamera açısına bak ya.
Monitör ne ya Ayhan?
Monitör.
Monitör.
Sikemez. No! Bu ne? Bu masayı üreten kişi at sikiyormuş. Evet at. At sikiyormuş. O da üzüldü yavrum.
Şöyle yapıyor bak.
Bence de siker ben abi.
Ne yapıyor?
Ya bu ne yapıyor kanka?
Bak, Oğlum deve kuşunun saldırma hareketini yapıyorum sana.
Bu ne yapıyor bu manyak?
Sana bak şöyle geliyor, elleri açıyor, bacaklar şöyle vuruyor, tamam mı?
Kanka bu eleman ne yapıyor kanka?
Böyle- Lan vallahi diyorum bak öyle saldırıyor ha, siktir git diyor yani, anladın mı? Siktir git.
Bak yine terlemiş bak. Oğlum bu niye sürekli terliyor yayınlarda kanka?
Yaşlılık işte ya.
Oğlum, Çok terliyor bu adam.
Yaşlılıktan çabuk terliyor.
Niye çok terliyor?
Yaşlılıktan ya.
İspanyol danslarını gösteriyor bize buradan buna koyayım.
Babacım şunu yapmaya başladı mı kaçacağım amına koyayım.
Ah lan.
Amına koyar kafana tık bir tane koyar gönderir ya.
Kabusları gerçek oluyor.
Oğlum amına kodumun 11 saattir amına kodumun yerinde bu takılı. Kafası kesilmiş diyor. 11 saattir kafamda kulaklık takılı. Kafan kesilmiş abi diyor ya.
Nasıl ya? Bir dakika.
Tık bir tane koyar gönderir ya.
Abi oluyor oluyor. Gerçekten oluyor. Bak bende şu an yok. Bak bende şu an yok.
Göstersene.
Daha kötü oluyor.
Bende şu an yok çünkü ben dün Ben dün yayın açmadığım için saçlarım normal.
Seninki daha kötü oluyor ya.
Kulaklık takmadım. Kulak üstü kulaklık takmadım. Bak normal mesela. Hiç seyrek falan yok.
Bende çok kötü ya.
Bir de sende şey de var. Sende direkt kellik var.
Yok amına kodumun çocuğu. Yok işte bende kellik.
Nasıl yok?
Nasıl yok amına koyayım?
Lan yok.
Dibini görüyorum lan.
Lan nereye görüyorsun?
Kelsin sen ya.
Yok her yerim saç.
Oğlum kabullen artık bu yaştan sonra kellik geliyor.
Allah Allah. Ya değilim kel değilim, siktirin gidin ya.
Senin o saçlarına 2 yıl ömür biçtim.
Oğlum ben bile kabullendim, sen de kabullen
Ya Ayhan sen kabullenirsin tabii.
Ayhan abi, sen zaten kelsin.
Sen kelsin amına koyayım direkt.
Sen kelsin amına koyayım.
Ben de bayağı gidiyor artık.
Sen kelsin, seni kabullenmen lazım zaten. Seninki kulak üstü kulaklıktan dolayı değil. Sen direkt kelsin zaten.
E sen de kelsin.
Abicim ben değilim. Al bak bir tane bile yok, bir tane bile yok ya.
Etiketlerde niye kel var? Çok.
Gayet saçlarım var abi. Kulak üstü kulaklık sizde de oluyordur. Hiç şimdi olmuyor mu olmuyor demeyin chat. Kulak üstü kulaklığı sürekli
Olmuyor.
Olmuyor.
takanlar da oluyor.
Olmuyor.
Siktirin gidin aynaya bakın o zaman.
Olmuyor. Olmuyor.
Tamam bakıyorum aynen yok.
Gerçek oluyor.
Ben de baktım yok.
Oğlum amına kodumunu 11 saattir amına kodumun yerinde bu takılı. Kafası kesilmiş diyor. 11 saattir kafamda kulaklık takılı. Kafan kesilmiş abi diyor ya.
Buradan dağın içinden genç kimyasal roketi atacak yukarı doğru. Fukushima, Fukushima. Ananı o dağda... Ya sen ne sevgili takipçim Twitch banlama. Neyi de güzel sövüyor.
Hepimiz Scream'i izliyoruz Liquid takımındaki. Ama onu gerçekten ne kadar tanıyoruz?
They're really strong. Like at this event, it's gonna be a really tough one. Like Turkish teams are insane at this game.
Kendisiyle ilgili çocukluğuna dair birkaç bilgi aldık. İlkokula giderken çantasında sadece bir tane kalem, bir tane not defteri ve mouse taşırmış. O zamanlardan beri.
Bilgisayar dersleri için mi hocam?
Aslında e-spora. evet, evet.
Ama toplu Mouse mu? Toplu.
Neyse dur tamam devam edelim. Çoğu erkeğe ilk çiçeğini cenazesinde verir. Hayır ben çoğu erkeğe ilk date'te veriyorum. Hı. Çiçeği.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ya.
Kanka bir dakika ama bak burada takılmanız gereken
bir de yaşlı değilim diyor. Yaptığı harekete bak amına
gereken kişi. Kanka burada takılmanız gereken Twitch'ten bozlar. Amını sikeyim senin. Ne alaka beni buraya koydun ya? Beni niye buraya koydun ya Twitch'ten bozlar?
Sen neden Lako'ya sövdün?
Sen yani bilmiyorum artık değiştin sen ya.
Tamam, Çoğu erkeğe ilk çiçeğini cenazesinde verir.
Değiştin ya.
Hayır ben çoğu erkeğe ilk...
Ya sen niye böyle bir şey dedin kızım? Sen niye böyle bir şey dedin?
Date'de veriyorum. Çiçeğini.
Böyle oynadığım zaman vücut ağırlık merkezi mi kayıp? Neyse amına koyayım sola yat. Aa sola yatık diye mi acaba?
Aa Çağrı benim gibi oturuyor şu an.
Dönüyorum. Dur bakayım.
Ağırlık merkezini oynatır tabii.
Nasıl öyle oturuyor?
Abi İmkanı yok öyle oturamam bu arada.
ben denedim.
Benim
O bize göre oturuş değil zaten jrokez, boş ver.
Kanka oturuyormuşum lan Berke aslında.
<laughs> Ya nasıl oturdun? Yayın gitti amına koyayım ya.
Kadrajdan çıktı.
Berke oturuyormuşum lan aslında.
Şunu bir SS alsanız amına koyayım. Şey yapacağım bunu bekle.
Ama benim böyle kıçım ağrıyor ha Berke. Bir de benim göbeği sıkıştırıyor ayak.
Nefes alman zorlaştı değil mi?
Nefes zorlaştırıyor değil mi?
He, bacak göbeği sıkıştırıyor şu an.
Biraz daha devam edersen bayılacaksın o sandalyede bak.
Harbi mi diyorum?
Harbi diyorum. Discord'um çöktü. Ananı sikeyim o nasıl bir oturmak ya.
Ananı sikeyim ben. Oğlum çok yoruldum lan. <laughs> Çok...
Benim
İzleyici sayım arttı.
Şeyim patladı.
Artı
Ulan bende şey mi var da patlasın?
Jrokez devam et.
Aa.
Arkadaşlar.
Oğlum ben öyle 5 dakika daha kalsam osururdum bu arada, onu söyleyeyim.
Selamun aleyküm. Buradan sizlere bir şeyden seslenmek istiyorum. Elin gavuruna 50-60 bin like geliyor. Şu Türk kardeşinize siz gelip bir 10 bin like'ı çok görüyorsanız bu da sizin ayıbınızdır bu arada. Like atalım ve videoyu paylaşalım. Ben söyleyeceğim. Bu ne rolün ne aslan?
Pardon abiciğim.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Nasıl geçiyoruz burayı skip atıp?
Kendinize oy verin, kendinize oy verin, kendinize oy verin. Herkes kendine oy versin.
Oğlum benim iki oyum oldu bak.
Çek oyları.
Oyları çek öldürmeyeyim.
Ayberk.
Lan verme bana oy!
Orospu çocuğu Ayberk. Orospu çocuğu Ayberk.
Ayberk verdi.
Oh lan!
Hayır hayır oğlum
Abi yapma, kırdın yine evi. Bütün evi kırdın ya.
Oğlum
Lan beni niye öldürüyorsun?
Banka demedi ki bir oy diye.
Bunu.
Ayıp benim. Eyvallah. Neyse o B-patch geldi mi? Şimdi ananızın sokacağım o B-patch'i. İyi izleyin. B-patch geldi mi şu an?
Farkındayım zaten hep öyle yapıyor yani.
Aç kapat istersen. Hayır abi açıp kapatmayacağım. Ben eski patch'te oynarken onlar Aurelion Sol'le oynasın. Şeysiz oynasın. Ben Sol oynayacağım şimdi. <laughs> Açıp kapamıyorsunuz ki aktif olmasın patch. <laughs> Aç kapa istersen.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun abi? Ne diyorsun ya? Kafayı yiyeceğim gerçekten.
Lebo abim de
Ananı sikeyim.
Yapma yapma.
Abi ne oluyor ya?
Gençler hayırlı akşamlar.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Anlıyorum.
Nereye gittiniz?
Oğlum bana bir daha abartı tepki veriyorsun derseniz var ya, sizle gerçekten bozuşuruz chat. Bak bir şu tepkilere bak.
Abartı tepki veriyor.
Egoist Pati'nin verdiği. Bir de benim verdiğim tepkiye. Bak bana abartı tepki vermeyin abi.
Ama bu korkunç.
Bana abartı tepki.
Korkunç ama. Sana abartı mı demeyelim?
Abartı.
Etiketleri düzenleyelim.
Abartı.
Anlıyorum.
Nereye gittiniz?
Ya Mafik ne yapıyorsun ya?
Bak bak salağa bak.
Allah Allah böyle oynuyor.
Ama kendi kendine
Malı gördün mü?
Kemal geri geri gitme Kemal, geri geri gitme.
Ananı.
Girdin girdin.
Tamam.
Tak.
Yes!
1 vs
1. Mert uğraşmayalım. 500 lira nakit.
Atla atla atla.
Yes!
Atladım ya.
Yes!
Çok kolaydı ya, çok kolaydı.
500, evet 1000 deseydi okey derdim bak. O işte hiç pazarlığa oturmadı.
Kemal.
Efendim Atay!
Tam artık Kemal.
Bak hep -1 başlıyoruz, sikeceğim seni ya. Sikeceğim ya.
Uzaklaştır.
Deli amına koyayım ya.
A'da düşman var.
O neydi abi?
Rotate please. You left me alone 8.
Senin bir Valo zamanın gelmedi mi ya? Bir öğretici Valorant. Ha?
Yeni set de geldi biliyor musun?
Yeni yağmacı set de geldi.
Yağmacı V2.
Yağmacı set.
Gelmedi.
Ayıplıyorlar.
Guys stop being toxic, okay? Shut the fuck up lan. Sus. Bu çocuğu seni sus.
Ya you shut the fuck up man.
Amına kodumun çocuğu ya.
E partigiano.
Ya bir siktir git.
E Caderella.
Sen ne zaman şarkı çıkartıyorsun onu söyle.
Çal bella çal bella çal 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 Eraycan Özkenar götten yemiş yine, al götten vur vur bir daha çal. O gitti genişlemiş playlistin orospusu Rami Can'ın anasın oğlu. Ananın oğlu Rami Can'ın
Amcanın nasıl benimle alakalı?